Değerli basın mensubu arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Beşiktaş maçı öncesi sizlerle buluşarak taraftar gruplarının ortaklaşa hareket ettiği bu dönemde sizlere ve camiamıza açıklama yapmak istedik. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, öncelikle Başkanımız Sayın Ertuğrul Doğan ve yönetim kuruluna olan desteğimiz karşısında birçok ithamla karşılaştık. Bizler Trabzonspor'umuza destek verirken süreç içerisinde en önemli şeyin sabırlı olunması gerektiğini en iyi bilen kişilerdeniz. Transferler öncesi ve sonrası da başkanımızın aynı zamanda ekibinin her zaman yanındayız. Camiamıza da bu doğrultuda koşulsuz, şartsız desteğe davet ediyoruz. Beşiktaş maçı bu sürecin başlangıcı olsun ve hep birlikte takımımıza destek verelim. Yine bir Beşiktaş maçı öncesi ve yine kaptanımız Uğurcan Çakır fazlasıyla gündemde. Biz bu süreci Fatih Tekke'den, Gökdeniz'den iyi hatırlıyoruz. Kimse arka planlarda, kapalı odalar ardında, farklı ilişkiler içerisinde bizim kaptanımızı, Uğurcan Çakır'ımızı kimsenin önüne atamaz. Attığı zaman da gerekli cevabı en iyi şekilde bizlerin vereceğini, bu şehrin vereceğini, Trabzonspor camiasının vereceğini de bilsin. Yönetimimizin yapmış olduğu transferler ile Beşiktaş maçında galip ayrılarak zirveye doğru adım adım gitmek istiyoruz. Takımımıza ve hocamıza inancımız tam. Taraftara düşen görev stadı doldurmak ve doksan dakika takımımıza güç vermektir. Tüm tribünleri, kuzey, güney ve batıyı maç izleyicisi olmayı bırakıp taraftar olarak doksan dakika bizimle beraber ayakta takıma destek vermeye davet ediyoruz. Takımımızın tam desteğe ihtiyacı olduğu bu günlerde fırsatçı sosyal medya düşmanlarına hiçbir platformda izin vermeyelim. Takımımızın yanında olalım. Ve umuyoruz ki maçın hakemi adaletli bir yönetim sergiler. Türk futbolunda yaşanan birçok hakem, hakem faciasının bizzat içinde bulunmuş ve en çok mağdur edilen kulüp olduğumuz için bu konuda çok temkinliyiz. Futbolcularımız sahada, taraftarlarımız ise tribünde elinden geleni yapacak ve maçtan galip ayrılacağız. İyi bir maç olup kazanmamız dileğiyle herkese iyi günler diliyorum. Yapacak, yapmış olduğumuz açıklama kısa ve nettir. Ee, üzerinde durduğumuz nokta birlik beraberliktir. Biz doksan dakika boyunca tribünde bize yakışan şekilde hareket edersek sahada futbolcularımız o mücadeleyi göstereceğinden eminiz. Başkanımıza, yönetimimize, hocamıza, tüm ekibe, tüm kadroya inancımız, güvencimiz tamdır. İnşallah zirveye doğru adım adımlar, adım adım ilerleyeceğiz. Bundan hiçbir şüphemiz yok. İlk günde yoktu, bugün de yok. Zor günde de yoktu, iyi günde de yok. Biz her türlü takımımızın arkasındayız. İyi günde, kötü günde. Galip gelsek de, mağlup gelsek de biz Trabzonspor camiasının, Trabzonspor başkanının, Trabzonspor hocasının ve Trabzonsporlu futbolcuların yanındayız, arkasındayız. İyi günde de, kötü günde de.
Şimdi e, T S Club'ın yolunu bilmez. elli liraya bilet almaz.
Bizi taraftar gruplarını bedava bilet al- almakla suçlay- suçlayıp bizi maçlardan önce arayıp bana bilet verebilir misin? Ben de maça geleyim. İki tane misafirim gel. Bir paket sigara elli lira. Pepe istiyorsun. İşte Mendy istiyorsun. Milyon dolarlar havada uçuşuyor bir piyasada kaliteli topçu istiyorsun. Ya yüz liraya iki yüz liraya bilet almıyorsun. Şu anda arkadaşların hepsi aynıdır. üç dört günden beri herkes bizi arıyor. Bedava içeri girebilmek için. Ama transfere geldi mi beş milyonluk on milyonluk adam istiyoruz. Ya T S Club'da bir tişört almıyor, bir ürün almıyor. Ama milyon dolarları bu kulüp için verenleri oturduğu yerden e, kahve köşelerinde, sağda solda sosyal medya üzerinden sürekli başkana sallıyorlar. Ve şu anda ben eminim, ya bildiğim çok insan var böyle, Trabzonspor Beşiktaş'a kaybetsin de başkanı ve yönetim istifaya davet edelim diye bekleyenler var içimizde.
Bunu Kasımpaşa maçında gittik, yaşadık. Belli bir kesim vardı.
Aynen öyle.
Maç bir sıfır oldu, iki sıfır oldu, üç sıfır oldu.
Yani
Baktım hiçbirinde tepki yok.
Yani siz e, yönetime karşı bir organizasyon olduğunu mu düşünüyorsunuz Trabzon'da?
evet aynı. Kesinlikle özellikle sosyal medya üzerinde.
Ya en basiti şöyle, sanayilerinde yirmi bini, otuz bini olan insanlar şu anda aynı dediği gibi ben çok dinliyorum. Çok da şeylere giriyorum, sayfalara giriyorum. Canlı yayınlarda diyorum ki en son hangi maça gittin? Bilmiyorum. Hangi maçta e, gittin, job yedin? Bilmiyorum. Yani burada yirmi bin, otuz bin zannediyor ki kendine bir şey zannediyor. Şimdi insanlar çıkıyor, konuşuyor. Ya beş bin iki yüz, e, şu, şu anda baksan yüz on bir lira pasonun şu anda bir ücreti. Bu beş bin iki yüz kişi yüz on bir liradan ödediğini düşün. Onun bildiğim kadarıyla yüzde otuzu ya da yüzde kırk beşi Trabzonspor'a kar olarak gidiyor.
Yüzde kırk beş. Yüzde kırk beş.
Yüzde kırk beş mi? Yüzde kırk beşi oradan pay olarak gidiyor. Şöyle düşünün. Şimdi normal bir maç oluyor. İnsanlar gitmiyor. Taraftar grupları gidiyor. İşte eşi dostu bilmem ne. Çünkü oraya doldurma için uğraşıyoruz. Şimdi sponsor geldiği zaman şöyle düşünün. Beşiktaş maçı değil de velev ki üçüncü ligdeki bir maç olduğunu düşün. İnsanlar gelmiyor. Şimdi sponsor ben olmuş olsam Trabzonspor'a ilk önce seyirciye bakar. Seyirci sayısına bakar. Yani normal maçtan eğer büyük maçı orada değerlendiriyorsan hiç gelmesinler zaten.
Şimdi bir önceki şampiyon olduğumuz sezonda as başkan olduğu dönemde yaptıkları da ortada. Daha altı aylık bir başkanlık süreci var. altı aylık başkanlık süreci içerisinde Trabzonspor tarihinin en büyük <clears throat> sponsorluk anlaşmasını yapmış. İyi kötü bir takım da kurmaya çalışıyor. Bugün geri yapılan transferlerle beraber yarışmacı bir takım olacağımıza inanıyoruz. Onun için de buradayız. Pazar günü de stadı sahada full dolduracağız inşallah. Yani bugün burada en son konuşmamız gereken şey Ertuğrul Başkan. Yani Ertuğrul Başkan'da altı aylık bir görev süreci var. Durun bakalım biz kimlere sabrettik, kimleri bu şehirde bekledik yıllarca. Yani bugün burada Trabzonspor'un başarısı için mücadele etmemiz lazım. Başkanı, yöneticisiyle, gazetecisiyle, bize Trabzonspor olmasa burada hiçbirimiz olmaz.
Trabzonspor Trabzon'un en, en büyük değeridir yani. Bunlar sizin için de, Trabzonspor iyi olursa sizin için de iyi olur, bizim için de iyi olur. Trabzonspor iyi olmadığı sürece otuz bin kişi gideceğin sitede on bin kişi zor gidiyorsun. Gazete on bin tane satacağı yerde bin tane satıyor Trabzonspor kötü olduğu zaman.
Şimdi Avrupa'da hep Avrupa'ya örnek gösteriyoruz. Bakıyoruz hafta içi ve gündüz maçlar oynanıyor. Tıklım tıklım tribünler. Bizim buraya geliyor insanlar, hani tribüne emek vermiş burada abilerimiz, bizden büyükler var. Tribüne emek vermiş insanlar bir çırpıda silebiliyor. Şu, bu adamlar evini, çoluğunu, çocuğunu, ben de dahil iki tane evladım var. Hepsini bırakıyorum. Onlara ayıracağım zamanı ayırmayıp Trabzonspor tribünlerine geliyoruz.
Bir de sen sesinden kayıp.
Niye? Bizim bir tek Trabzonspor'umuz var. Yani bizim başka bir şeyimiz yok. Biz bir Türkiye'ye bir baş kaldırıyorsak, bir dünyaya baş kaldırıyorsak bu Trabzonspor sayesinde.